Bu grup Habertürk grubu, işte Can Holding grubu, belli bir Kürt elitleri diyeyim. Ee, sonradan ama olan elitler, yani burjuva gibi değil, öyle düşünün. Parası olan Kürtler gibi bakabilirsiniz. Bunlar bir e, şeye kalkışmışlar. Ya kalkışma da değil. E, ya Erdoğan sonrası planlaması. Yani biz Erdoğan sonrasını şöyle planlayalım. Hani zira hem devlet gücü var, işte işin içinde bir siyasi güç var, e, yıllardır yaratılan bir güç var. E, ne olacak yani Erdoğan giderse bir anda bir günde bunlar çökemez. Bu sefer biz bir alternatif hat oluşturalım. Aslında burada doğrudan bir Erdoğan'a karşıtlık duygusu yok. Yani Erdoğan zaten devam ettiği müddetçe devam etsin ama biz bir B planına girişelim ve biz bir Kürt lobisi olarak da bunu yapabiliriz bence. Ya ben egzajere ederek anlatıyorum tabii ki, adamlar böyle ciddi ciddi bunu konuşmuşlardır. E, çoğu da adam zaten, işlerinde kadın duymadım henüz. E, biz bir Kürt lobisi olarak bunun yavaş yavaş şeyini örelim, faaliyetlerini örelim diye. Fakat tabii Erdoğan da tek güç ve mutlak güç olmak istediği için bugüne kadar Erdoğan'ın yaptığı en iyi şeylerden biri otoritesini ne olursa olsun paylaşmamak oldu. Paylaşmak zorunda kaldığı anlarda da bunu e, çok böyle seve seve yapmadı. Yani işte Fethullah Gülen'le hatırlarsanız ilk geldiği zamanlarda işte okyanus ötesine sesleniyorum, işte gel bu hasret bitsin filan dediği günlerde bile e, ya bunu çok severek yaptığını düşünmedi kimse. Yani en azından ben düşünmedim açıkçası. Çünkü yani lider mutlak güçtür ve iktidarını hele ki sorumluluk bendeyse hem sorumluluk bende, dayağı ben yiyorum, bir de iktidarımı senle paylaşacağım. Bakmayın M H P ile her ne kadar bir ittifak paylaşımı olsa dahi yani bir Bahçeli orada ben en iyi liderim falan demiyor. Bahçeli direkt onun liderliğine biat eden açıklamalar yapıyor. İşte liderimiz Erdoğan'dır, işte bir dönem daha gitmelidir, ondan iyisi şöyle yoktur, böyle yoktur diye. Aslında orada Bahçeli ben bir yapının başındayım, senin rakibin değilim e, biatını gösteriyor Erdoğan'a. O ilişki biraz öyle yürüyor bence. Dolayısıyla burada bir Kürt elitleri, yani tırnak içerisinde elitleri, parası olan Kürtler, böyle bir maksat hasıl olunca, böyle bir niyetleri de olunca ve haliyle bunu da duyunca Erdoğan, ha diyor öyle mi? Madem öyle o zaman Allah ne verdiyse mallara, mülklere el konuluyor. Medyada dahil, siz mi diyor alternatif yaparsınız. Süleyman Soylu da aslında onun da verdiği dolaylı mesaj şu oluyor: ben onlardan değilim. Yani senden sonrasını planlayan ekiplerin içerisinde ben yoğum demeye getiriyor.